Ya tamam çek elini. Çek elini be. Tamam. Ne yapıyorsunuz be? Sizinle sonra görüşeceğiz. İkinizle sonra görüşeceğiz. İyi misin?
İyiyim. Sera içeride kaldı.
Ya ne Seray'ı? Tamam Seray'ı merak etme, ona bir şey olmaz. Hadi gel ben seni eve bırakayım. <laughs> Merak etme, camı yaptırdım. Ne? Ben seni eve bırakayım da ondan sonra istiyorsan bana kızmaya devam et. Ama seni burada bırakmam.
Peki madem. Yalnız dur, Seray'ı arasaydım ya. Gerçi telefon numarası da yok ki bende.
Tamam. Numarasını buluruz. Dert etme. Hadi bin.
Ya beni ev yerine başka bir yere bırakabilir misin?
Tamam. Bırakırım.